Merhabalar, Dürdane'nin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yabancı bir kanalda gördüğüm ve çok beğendiğim e, bir model anlatacağım. E, bu modelin ismi yoktu ama ben e, daha çok laleye benzettiğim için minik laleler diyorum. E, yapımına geçebiliriz. Öncelikle örneğimiz hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bu örneğimiz altı sıradan oluşmakta toplamda. yedinci sırada ikinci lalelere geçiyoruz. Toplamda şöyle diyeyim, şu aralardaki ters ilmekler var. Tersinde gösteriyorum. Burada düz görünenler arkada ters olarak gözüküyor. Onlarla birlikte toplamda on ilmek var. Sağdaki soldaki tersleri sayarsak dokuz artı bir olmuş oluyor. Ona göre sayısını siz de ayarlayabilirsiniz. Ben otuz ilmek atarak başlayacağım. otuz ilmek attım. otuz ilmeğin birer tane olmak üzere, yani iki tanesi otuzun iki ilmeği kenar ilmeği olarak ayarladım. yirmi sekiz ilmekten oluşuyor modelimiz. Birinci sıramıza başlıyoruz. İlk ilmeğim kenar ilmeği olduğu için örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. İkinci ilmeğimi ters ördüm. üç tane düz. bir, iki, üç düz ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkaracağım. Burada lalelerimizi oluşturmuş olacağız. Bir ilmeğimden farklı şekilde çıkaracağım. Üzerine dolayarak almayacağım. Bu arka taraftan ilmeğimin arka tarafından bir ilmek alıyorum. İlmeğimin ön kısmından bir ilmek daha aldım. Arka kısmından yine tekrar bir ilmek daha alıyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyorum. Yine yanındaki ilmeğimizde aynı şekilde bir ilmekten üç ilmek çıkaracağım. Arka taraftan bir ilmek ördüm. Bana bakan taraftan bir ilmek daha örüyorum. Bir ilmekten tekrar ilmek çıkarmış oluyorum. Aynı ilmeğimden yine arka tarafından bir ilmek daha çıkardım. Toplamda üç ilmek olmuş oldu bir ilmeğim. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç düz, bir ters ördüm. Şimdi yine üç düz öreceğim. bir, iki, üç düz ördüm. Bir ilmekten yine aynı şekilde üç ilmek çıkaracağım. İlmeğimizin arka tarafından, bize bakmayan tarafından bir ilmek ördüm. Şimdi bana bakan tarafından yine bir ilmek daha örüyorum. Arka taraftan bir kere daha örüp bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyorum. Yine yanındaki ilmeği de aynı şekilde tekrar edeceğim. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmış olacağım.
Evet. Yine üç tane düz, bir, iki, üç düzümü ördüm. Bir tersim var. Yine üç düz öreceğim. bir, iki, üç düz ördüm. Yine bir ilmekten üç ilmek çıkaracağım. Yine arka taraftan alıyorum. bir, bana bakan taraftan ikinci ilmeğim. Arka taraftan da üçüncü ilmeğimle birlikte bir ilmekten üç ilmek çıkarmış oluyorum. Yine yanındaki ilmeği aynı şekilde uyguluyorum. iki, üçüncü ilmeğimi de çıkardım. üç tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç, bir tersimi örüyorum. Son ilmeğimde kenar ilmeğimi düz örüp bitiriyorum. Birinci sıramızı bitirdik. İkinci sıramızdayız. İkinci sıramızda kenar ilmeğimi örmeden aldım. Geldiği gibi öreceğim bunları. Bir tane düzüm vardı, ördüm. Üç tane ters öreceğim. Bir, iki, üç ters. Şimdi diğer tarafta bir ilmekten üçer ilmek çıkardığımız ilmekleri burada örmeden alacağım. İpim bana bakacak şekilde olacak. bir, iki, üç. Üçünü bir aldım. Diğer çıkarmış olduğum ilmekleri de yine aynı şekilde örmeden şişime alıyorum. İpim bana bakan tarafta oluyor ve yine üç tane tersim var. Örüyorum. Bir düzümü örüyorum. Yine üç ters, bir, iki, üç tersimi ördüm. Artırmış olduğum ilmeklerimi bu sırada hep örmeden almış olacağım. Üçünü aldım. Diğer artırmış olduğum üç ilmeğimi de şişime alıyorum örmeden. İpim arka tarafta kalıyor. Bana bakan tarafta. üç tane tersimi örüyorum. Bir düz öreceğim. Evet, üç ters örüyorum. Şimdi yine örmeden alacağım artırmış olduğum ilmeklerimi. Evet, aldım. üç ters örüyorum. Bir düz, kenar ilmeğimi de ters örüp ikinci sıramızı da tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızda yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Geldiği gibi örüyorum. Tersim vardı, bir ters, bir, iki düz örüp şimdi üçüncü düzümü örmeyeceğim. E, artırmış olduğum e, üçer ilmekleri yer değiştireceğim bir ilmekle. Yani e, bu tek ilmeği arkaya alacağım. Arkadaki üç ilmek öne gelecek.
Şöyle yapıyorum. Hepsini bir şişime alayım. Diğer şişime. Şöyle bu ilk e, ilmeğimi arkaya alıyorum. Arkadaki üç ilmeğimi, artırmış olduğum ilmeği ön tarafa alıp üçünü birlikte kesiyorum. Örüyorum yani. Bu yer değişen ilmeğimi örüyorum. Yine aynı şekilde yer değiştirme olacak. üç ilmeğim var burada artırmış olduğum. Onları arkaya alıp arkadaki ilmeği öne getireceğim. Hemen üç ilmeğimi arkaya aldım. Arkadaki ilmeğimi şişime alıyorum. Öncelikle onu örüyorum. Üçünü birlikte kestim. İki tane düzüm var. Yine bir ters, yine iki düz örüyorum. Lalelerimizin oluşabilmesi için yine e, ilmek değiştireceğiz, kaydıracağız. Bu tek ilmeğimle artırmış olduğum üç ilmeğimi yer değiştiriyorum. Tek ilmeğimi arkaya alıyorum. Arkadaki üç ilmeği artırmış olduğum alıp tekrar üçünü birlikte kesiyorum. Bir ilmeğimi ördüm. Yine diğer artırmış olduğum üç ilmeğimle yanındaki ilmeği yer değiştireceğim. Evet. Tekini ördüm. Üçünü birlikte örüyorum. Kesmiş oluyorum. üç tane düzüm var. iki tane düzüm var pardon. Bir ters, iki düz. Yine e, kalan tek ilmeğimle artırmış olduğum üç ilmeğimi yer değiştireceğim. Öndeki tek ilmek arkaya, arkadaki üç ilmek öne alıp birlikte üçünü kesiyorum. Tekrar tek ilmeğimi ördüm. Yine ilmekleri yer değiştiriyorum. üç ilmeğimi arkaya alıp arkadaki ilmeğimi öne alıyorum ve aldığım ilmeği örüyorum. üç ilmeğimi de birlikte örüp kesiyorum. iki tane düzümü örüp bir tersimi, tersimi örüyorum. Son kenar ilmeğimi düz örüp üçüncü sıramı da bitiriyorum. Dördüncü sırada geldiği gibi öreceğim bütün örgülerimi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz bir tane ilmeğim düz. Diğer ilmeklerim ters gelenleri ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ters ördüm. Bir tane düz. sekiz ters örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde örüp bitireceğim.
Son kenar ilmeğimi de ters örüp dördüncü sıramızı tamamlıyoruz. Beşinci sıramıza geldik sıra. Yine ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğim vardı, ters ördüm. Şimdi burada e, ilmek kaydırma işlemi yapmıştık. Kaydırıp kesmiştik. Şimdi bir tane ilmeğimi örüyorum düz. Burada e, kesip yer, yer değiştirip kestiklerimi yine tekrar ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Bir düzümü ördüm. E, burada ikinci düzümle yanındaki ilmeğimi yer değiştireceğim. Öndekini arkaya, arkadakini yine öne alıp teker teker örüyorum. Bir, iki düzümü ördüm. Yine e, ilmeklerim yer değişecek. Bu öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne alıyorum. Aldıktan sonra teker teker örüyorum. Burada kesme, artırma hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece ilmekleri yer değiştirmiş oluyoruz. Bir düzümü örüyorum. Ters ördüm. Bir düz ördüm. Ördükten sonra yine ilmek değiş kaydırma yapıyoruz. Değiştirme. Öndeki arkaya, arkadaki ilmek öne gelip teker teker örüyorum. İki düzümü örüyorum. Yine ilmeklerim yer değişiyor. Öndeki arkaya, arkadaki ilmek öne geliyor. Teker teker örüyorum. Bir ilmeğimi de düz örüyorum. Ters, tersim var, onu da ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Öndeki arkaya, arkadaki ilmek öne alıp teker teker örüyorum. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Yine kaydırmamı yapıyorum. Öndeki arkaya, arkadaki öne alıp teker teker örüyorum. Bir düz, bir ters, kenar ilmeğimi düz, düz örüp beşinci sıramı bitiriyorum. Altıncı sıramıza, son sıramıza geçiyoruz. Son sıramızda yine ilmeklerimiz geldiği gibi öreceğiz ilmeklerimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düzüm var, örüyorum. Bir ters öreceğim geldiği gibi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ters ördüm. Bir düz. sekiz ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ters ördüm. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tersimi ördüm. Bir düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüp artık modelimizi oluşturmuş oluyoruz. Küçük lalelerimiz oluşmuş oluyor. Evet. Bir sonraki sırada yine aynen işlemimizi devam ettireceğiz. Birinci sıradaki gibi bu şekilde lalelerimiz oluşmuş olacak. Eğer sizler de bu örneği uygulayacak olursanız yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlamanız yeterli olacaktır. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.